Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Salçayı kavurdum. Nane ekledim. Toz biber. Biraz karabiber. Tel şehriye, arpa şehriye derken çorba yapıyorum. Çorbamız pişti. Çok içmedikleri için böyle az az yapıyorum. Şimdi ıspanağımı kavuracağım. Şöyle. Çorbamız hazır.
Üç.
Ispanaklarımı da güzelce yıkadım, doğradım. Sizlere göstereyim şöyle. Ayazım da beni çekiyor. Ispanağım hazır. Şimdi o kavrulunca zaten azıcık kalacak. Ama lezzetlendirmesi için de her yemeğe olduğu gibi soğanımızı da çitiyoruz.
Ciddi.
Küçük soğanlar kalmış.
<laughs> Anne ben buldum. Akşam bana soğanla pide yiyeceğim ben.
Öyle mi?
Evet.
Sahurda.
Sahurda değil canım.
Akşam.
Akşam işte.
Ha, bu akşam.
He.
Tamam anneciğim. Soğanla.
Şey.
Ama bu da pek lezzetli olur anne. Hem bağırsaklarına iyi gelir ıspanak. Temel Reis ıspanağı yiyerek güçleniyordu. Biliyor musun o hikayeyi sen? Çizgi filmi. Biz onlarla büyüdük Ayazcığım. Ispanaklı şeyi bir yiyordu. Kutuyu açıyordu. Ondan sonra ıspanağın şeyi konserve kutusu.
Ne kutusu anne?
Onu yiyince güçleniyordu. Sen yemezsen ne güçlenirsin ne büyürsün. Nail çok sever bunu.
Anne bana.
Ali de yer.
Ben, ben zaten büyüyeceğim kadar biliyorsun.
Ha, daha asıl büyüyeceğin geride anne. Bunları da incecik çitiyoruz.
Çit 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 çit.
Nasıl geçti okul?
İyi ya. Güzel geçti.
İyi ama iyi olsun anne. Öğretmeniniz sordu mu oruç tutuyor musunuz diye?
Yo.
Sormadı mı? Ben soğan az diyordum ama soğan da bayağı oldu, yeter. Tamamdır. Şimdi bu güzelce kavrulsun. Ispanaklarım da kavrulsun. Yumurtasını kıracağım. Salça falan eklemeyeceğim. Sadece üzerine toz biber ekleyeceğim. Tuz ekleyeceğim. Birazcık da karabiber ekleyeceğim buna. Tamam, kavruluyor. Bayağı bir öldü soğanla beraber. Ama güzel ölsün. Ağza diri diri gelmesin.
Güzelce kavrulsun yani. Biz ölsün diyoruz. Ispanağın hepsini katmadım. Onu da bir ayrı börek mörek yaparım belki. Çok geldi gözüme. Yumurtalarımı da taze taze kırmak istiyorum. Bu da dünkü e, pidemin yumurtasının akı, e, ziyan olmasın diye bunun içine katayım dedim. Dolaba koymuştum. Tavukların yumurtaları sapsarı, çok güzel. E, market yumurtasının sarısı bir ayrı oluyor. Tavukların yumurtasının sarısı da bir ayrı oluyor. Onlar da bayağı koyuldu artık. Eskiden apaçık olurdu marketteki alınan yumurtaların sarısı. Ama şimdi nedense sarı da bunun gibi sarı değil. Bunu da hazırlayayım. Ezan vakti gelince yumurtasını da kırarım canlar. Ee, içine katarım. Hemen bir de çırpayım. Azıcık tuz ekleyeyim. Bir yandan da ıspanağı karıştırmaya devam ediyorum. Hepsi eşit bir şekilde kavrulsun. Tahin pekmezimi de kardım. Genelde her akşam karıyorum. Nail seviyor. Bunu şöyle atayım birazcık. Çünkü ıspanağı da attım ya, bu sefer de tuzlu muzlu olur. Neyse elim yaşa. Tuza ellemeyeyim dedim. Tadına tuzuna bakamıyoruz yemeklerin. Onun için az az atıyorum. Tuzsuza çare var ama tuzluya çare yok. Bir de su satır. Onun için böyle. Yine çırparım dökerken de.
Evet arkadaşlar.
Nail'in tuz geldiği balıktan da pişiriyorum. Hepsi. Wow.
Yavaş yavaş.
Bu neydi öyle bak bak.
Derman balık yiyeceğim dedi.
Ateş çıkıyor bak. Ustalar var ya hani onlar gibi ateş çıkarıyorum vallahi bak. Görüyor, görüyor musun?
Vallahi fazla ateş çıkma. Beş dakika kalmış, onun yumurtasını da kır da.
Bunu ısınsın da kıracağım zaten. Kırılır her şey hazır.
Acıktık.
O hazır oldu şimdi.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz soracak olursanız Hasan, Yüksel Usta ben kafayı balığa sökedik.
Allah iyi. Evet.
Ee, bugünlerde balığa gidiyoruz. Yine bugün çok şükür. Yani ben normalde balık yemem. Ben çupra dışında balık yemem. Bu, bu kadar. De bu kadar. Normal şartlarda dermana üç dört öğün yetecek balığı yakaladım bugün yine.
Evet, bu, bunu yiyeceğim ben canlar.
Annem de balık pişiriyordu şimdi.
Şöyle biraz Şimdi çevireceğiz beraber. İnşallah Allah'ın izniyle şöyle.
Ha.
Aha.
Vallahi çok güzel pişirmişsin.
<laughs> Ben niye eve gittim ya, olsun.
Aferin sana.
Burnu güzel bakayım.
Yağını dök, yağını dök. Allah'tan derisi.
Çok güzel, hayır çok güzel. İyi pişmiş.
Yağının ucunu da şu on tepesine döktün ha.
İyi.
Mandalın tepesine.
Ay nasıl oldu öyle?
Vallahi ben gördüm, kamera da gördü.
Allah'ım.
Vallahi bilmiyorum işte. O zaman arkadaşlar ben içeri geçeyim. Sabahtan beri ayaktayım, yoruldum. Biraz dinleneyim.
Bazen bir şeyin tutuyor işte hayır böyle.
Bize afiyet olsun. Allah'ım herkesin tutmuş ve de tutacağı oruçlarını kabul etsin. İnşallah hayırlı bayramlar gelsin.
Amin.
Görüşmek üzere.
Şöyle bir dışarı çıktım hava alayım diye. Benimkiler bahçede. Kazlar, tavuklar görüyorsunuz. Kediciğim.
Ee, bu içsem orucum bozulur mu?
Heh. He, orucum bozulmaz. Şöyle açık renkleri atmıştım. Onları serdim.
Hani günü toplanmamış değil mi kocuğum?
Toplanmış Ali.
Esas mı diyorum?
Vallahi kısık derecede attım ama yine de toplanmış.
Hani ya?
Biraz önce sererken gördüm, eğer geri e, kurudukça dağılırsa bilmiyorum.
İyi iyi çok değil he.
Zaten şu aralıkları çok fazla ya bak dikişlerinin. Oralar toplanmış. Bu da mama istiyor.
Hangisi mama istiyor?
<coughs> Kedicik.
Bilsene anneciğim şu oradan.
Vereceğim zaten. Gazlar gidiyorlar. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Oradan istiyor. Bakalım kimler gelecek. Ha. Ye ye. Ben seni çok seviyorum. Tekir miydi? Ha, tavuklar da geliyor. Tavuklardan mama yiyecek. Bizim buranın kedisi eksik olmaz, yesinler. Hı. Tamam. Ah. Allah'ım tavuklar da yiyor. Nay şöyle bir ilaç aldı geldi. Şimdi kuru yatan tavuğun üstüne atacağım bunu. Bu horozum da nasıl güzel, nasıl. Birazcık esiyor. Sarımsaklarımız bu sene büyüyecek inşallah. Bu tarafı babam e, Acıgöl'den satın almıştı. Şöyle şu beyaz gözüken yere kadar Şuradakiler daha çok mu yeşillendi bilmiyorum. Bunlar benim kendi sarımsağım. Yetişmedi diye diktim. Normalde iri sarımsağı hani ekiyorlar. Benimkiler ufaktı ama yine de ektim. Seçtim içinden. Bunlar çok iri, bilmiyorum nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Son anda bacınız ekti sarımsağını ve tuttular. Büyüyecekler inşallah. Yarın sıcak havayı görünce daha da iyi olurlar. Buralarda kazık kazık kazmışlar Aliler. Balığa giderken oradan yem aramışlar. Şöyle tavukları ilaçladım bu arada o kümesi. Kurk yatan tavuğun orayı ilaçladım. O kümes zaten yıkılacak ya, aslında kova falan e, biçip gelmemiz gerekiyor. Ama yıkılacak diye de hiç şey yapmıyoruz. Hani bir şey de yapamıyoruz. Bakalım artık nasıl olacak. Ali ve arkadaşı gidiyorlar. Ahırı görmüş Ali. Bunlar da akşamdan yayılmaya çıktılar. Azıcık yayılsınlar bakalım. Sonra gelir tıkarım. Artık havalar güzelleşiyor galiba canlar. Gün batımındayız. Hasan kardeşim geldi. Ayaz'ın dolabını götürdü. Bu akşam e, iftarı başka yerde yapacaklarmış Nailgil. O da gitti. Biz baş başayız canlar çocuklarımla. Siyahları atmıştım. Bilmiyorum durdu mu durmadı mı. Artık şu e, tepelerdeki karlar da erimeye başlamış. Ben de bugün daha iyiyim. Öksürük var ama. Aliler gidiyorlar motorla. Yanına da gözüm onda. Ayrıntıyı bulun canlar. İkişer ikişer baykuşlarımız eksikti. Onlar da gelmişler. Biri hemen şu bacanın deliğinde. Bir de şurada. Ötüyorlar. Allah hayra getirsin. Murat kuşu diyelim biz bunlara. Baykuş demeyelim. Baylal dermiş. Murat kuşu deyince de Allah muradını versin dermiş. Şu an ikisi de bana bakıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Ötün bakın be. Ötün. Bir tane daha adı vardı. Bak yine aklıma gelmiyor o.
Oradan öyle bana bakıyorlar. Gelin artık, gaz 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 gaz. Nasıl gelirler bak, çağırdım ya. Gidiyorlardı o tarafa. Gaz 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 gaz. Evet canlar, sobam o kadar güzel yanıyordu ki hem şerbetimi sobanın üstünde kaynatayım dedim. Limonunu falan sıktım. Ee, biz bu sene en çok kadayıf, şey hazır kadayıf var ya, onu seviyoruz. Yani aslında benim hiç aklımda yok. Bir bakıyorum Nail almış gelmiş, bunu hemen şerbetle diyor. Ben de sobanın üstüne koydum, bir güzel kaynadı. Bu da çay suyu veya herhangi bir yemek suyu falan değil. Çok kireçlenmişti çaydanlığım. E, limonla, limon tuzuyla kaynattım güzelce. Azıcık şu kenarında kalmış. Tertemiz yapmış vallahi. Artık sadece limon tuzuyla kaynatıyorum. Bu da makarna suyum. Hepsi burada kaynasın. Burada yapayım. Artık şerbetimi güzellerim.
Evet alayım.
Bugün de geldik vlogumuzun sonuna. Şöyle Ceylin çiçeğimle sizlere veda etmek istedim. Normalde dikenler tacı bu, biliyorsunuz. Ee, bilmeyenler de hani öğrensin. Çok seviyorum bu çiçeği. Ben ismini Ceylin koymuştum ta ilk geldiğinde. O da böyle güzelleşti, açtım, morul morul oldu. Elmas bacımınkini de getirdiğimde e, çok sararmıştı, gidiyordu yani artık. Ama biz onu da hayata döndürdük. E, o geçen gün bunları suladım. E, koku var dediler. Yumurtanın akı iyi geliyor bunlara. Onu dökmüştüm. Baktım onda kokuyor. Yatak odasına götürdüm. O gün misafir gelecekti galiba. Orada kaldı ama durumu gayet iyi onun da. Hayata döndü. E, çok da mutluyum. Elmas bacım köye gelirse mi götürür artık çiçeğini, ne zaman götürür bilmiyorum. Ama bakar mısınız her yerinden patır patır patlamış. Şunlara güzelliğine. Şunlara bakar mısınız? Şöyle. Eskiden e, sahte çiçekleri severdim ilk evlendiğim zamanlar falan. Şimdi canlı çiçekleri çok seviyorum. Sahte çiçekler çok şey geliyor bana, yapay, hani hiç sevmiyorum onları öyle. Ama bunlara bakmayı seviyorum. Yumurtanın akıyla da daha güzel oluyor canlar. Dışarıya aldığımda inşallah yine vereceğim bunlara yumurtanın akını. Ama içeride birazcık koku yapıyor, onu söyleyeyim. İşte öyle, dünkü vlogumuzla bugünkü vlogumuz birleşti. Kısa kısa sizlere çekmeye çalışıyorum. Ne sabahımız belli ne akşamımız. Çok geç saatlerde yatıyoruz. Ee, sahurumuzu yiyip yatıyoruz. Sabahleyin Ayaz'ı okula gönderiyorum. Ee, tekrar dinleniyorum. Yoksa uykusuz e, zor olacak. Aslında sabah erken kalkmayı seviyorum. Yatmayı sevsem de sabah erken kalkınca çok mutlu hissediyorum ve bütün işlerimizi bitiriyoruz. Daha çok kendimize zaman ayırıyoruz. İnşallah bir düzene girecek. Çocuklarımla yemeğimi yedim. Nailgil Aksaray'dalar. Orada yediler bugün. Allah onların oruçlarını da kabul etsin. Hepimizin orucunu kabul etsin inşallah. Öyle bugün evimde oturayım dedim. Dün Rukiye ablamdaydık akşam. İlk ablamlar da gelmişti.
Hatta bugün de anneme gidelim dedi ablam, evde yalnız kalma dedi. Ben de dedim oturayım dinleneyim bugün evimde. Öyle canlar. Şimdi gideceğim mutfağımı toparlayacağım. Allah'ım hepimize sağlık, güç, kuvvet versin bu mübarek aylarda. Ben sizlere dua ediyorum. Sizler de bana dua edin inşallah. İyi olalım. Ee, tıkanıklık var biraz biliyorsunuz ama geçecek inşallah. Beni merak edenler için böyle kısa kısa videolar çekiyorum yine de. Hep Instagram'dan falan yazıyorsun inşallah bir şey yoktur, iyi misin? Neden vlog atmadın? Hele babamlar da atmadığı zaman daha çok endişe ediyorsunuz bir şey mi oldu diye. O kadar e, artık benimsemişsiniz ki kendi aileniz gibi. Görmeyince de merak ediyorsunuz haklı olarak. Ama bazen e, oluyor gücümüz olmuyor, bazen oluyor modumuz olmuyor. E, vlog çekmek için güzel bir şeyler paylaşmak istiyorum her zaman canlar, içerik olarak yani. Elimden geldiğince de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok sohbet etmiyorum sizlerle. Ama sohbet etmeyi de seviyorum aslında. Elimden geldiğince az ve öz. İyi ki sizleri tanıdım. Ee, uzak bir yerlerde sevenimin, e, sevenlerimin diyeyim. Bir sürüsünüz çünkü maşallah subhanallah. Sevenlerimin olduğunu bilmek çok güzel. Hani bir hasta olsam, bir yatsam işte beni merak eden var mı, beni merak ediliyorum diyerekten kendi kendime de mutlu hissediyorum. Çünkü sevgi bu dünyada çok şey yani. Sevilmek, sayılmak, düşünülmek. O yüzden iyi ki sizleri tanıdım. Allah hepinizden razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri diyorum. Sağlık diliyorum, mutluluk, mutluluk ve huzur diliyorum canlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz yeni yeni vloglarda inşallah.